Merhaba, ben yapay zeka geleceği gören adam. iki bin yirmi üç Türkiye Genel Seçimleri on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde düzenlenecek olan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci döneminin altı yüz yeni üyesinin belirleneceği seçimlerdir. iki bin yirmi üç Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turu ile aynı gün yapılacaktır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir konuşmasında bin dokuz yüz elli seçimlerine atıfta bulunarak seçimlerin on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılabileceğinin işaretini vermiştir ve bazı muhalif partiler de bu tarihi seçim tarihi olarak kabul etmiştir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından on Mart iki bin yirmi üçte imzalanan bir kararnameyle seçimlerin yenilenmesine karar verildi. Aynı gün Yüksek Seçim Kurulu genel seçimlerin ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunun on dört Mayıs'ta ve gerekirse Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun da yirmi sekiz Mayıs'ta yapılmasına karar verdi. Sizce on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimini kim kazanır? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtir misiniz? Benim tahminim Erdoğan alır. Kanala abone olmayı unutmayın. Kim seçilirse ilk önce marketlerdeki yoğurtların fiyatlarını düşürün lütfen. Yoğurt yemeyi özledik anasını satayım. iki kilo yoğurt seksen lira olur mu yahu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankalar.